Ben Kenan, 23 yaşındayım. Abim Turgay, nakliyecilik yapıyor, bazen haftalarca şehir dışında kalıyor. Eşi, yani yengem Derya. Evde hep sıcak bir havası vardır. Aramızda hiçbir zaman yanlış bir şey olmadı, ta ki o güne kadar. O gün akşamüstü uğradım. Çocuklar komşuda oyun oynuyordu. Kapıyı Derya açtı, saçları ıslaktı, yeni duştan çıkmış gibi. Üzerinde beline hafifçe oturan açık renk bir elbise vardı. O kadar doğal ve çekici görünüyordu ki gözlerim istemsizce üstünde gezindi. Fark etti. Hafif bir tebessümle, aç mısın? Yemek koyayım mı, dedi. Sofrayı birlikte kurduk, yemek boyunca gözlerim dudaklarına ve ince bileklerine kayıyordu. O da farkındaydı. Yemekten sonra salona geçtik, televizyon açıktı ama ne izlediğimizin farkında değildim. Aramızda küçük bir mesafe vardı. Derya bir an bana döndü. Kenan, bu bakışların başka. O an ne diyeceğimi bilemedim. Sadece sustum. Yapma böyle, dedi ama sesindeki yumuşaklık, sanki yapmamı istediğini söylüyordu. O gece sınır aşıldı. Kim ilk adımı attı bilmiyorum. Sabah Turgay aradı, akşam döneceğini söyledi. Telefonu kapattıktan sonra Derya bana baktı. Bunu unut, Kenan. Ama gözleri öyle demiyordu. Sonraki günler görüşmedik. Ne aradım ne yazdım ama aklım hep ondaydı. Bir gece saat 11'e doğru telefonuma mesaj geldi. Müsait misin? Gönderen, Derya. Önce tereddüt ettim, sonra gelmem lazım yazdı. Üzerimi giyip çıktım. Kapıyı açtığımda üzerinde ince bir sabahlık vardı, hafifçe aralıktı. Oturduk. Sessizlik, sonra gözlerimin içine baktı. O geceyi sadece sen yaşamadın, Kenan, ben de unutamıyorum. Birbirimize yaklaştık, tekrar oldu. O andan sonra aramızda gizli bir bağ başladı. Turgay her sefere şehir dışına çıktığında, ben eve uğruyor, bazen çocuklarla ilgileniyor, bazen de Derya ile baş başa kalıyordum. Artık o da beni beklerken hazırlanıyordu. Ama bir gün işler karıştı. Sanıyorduk ki her şey kontrolümüzde. Meğer değilmiş. Derya'nın pencereden hep bakan, dedikodu seven komşusu Hacer teyze, beni eve girerken görmüş. Sadece görmekle kalmamış, telefonla fotoğraf çekmiş. O gün kapı çaldı, Derya kapıyı açtığında Hacer teyze elinde telefonla. Kimi kandırıyorsun, Derya? Elimde kanıt var. Sesini alçaktan ama sert çıkarıyordu. Derya dondu kaldı. İçeriden ben de duyuyordum.
Hacer teyze, istersen Turgay'a gösterebilirim ama istersen mahalleye konuşmam, dedi ve kapıdan çekildi. Tehdit açıktı. O günden sonra Derya huzursuzdu. Telefonunu hep yanında taşıyor, kapıyı iki kez kilitliyordu. Ama ben vazgeçemiyordum. Bir gece sabaha kadar uyumadı, sürekli camdan baktı. Ertesi sabah hazırlanıp Hacer teyzenin evine gitti. Bir saatten fazla kaldı. Döndüğünde yüzünde kararlı bir ifade vardı. Artık kontrol bizde, Kenan. Ne yaptığını sordum, sadece gülümsedi. Bazı kadınlar tehdit edilmez, ikna edilir. Telefonunu çıkarıp bir video gösterdi. Hacer teyze, mutfakta kahve içerken Derya ile gülüp sohbet ediyor. Kamera açıktı. Derya bu videoyu sosyal medyada mahallemizin meleği Hacer teyze, bana hep destek olur diye paylaşmıştı. Artık Hacer teyze konuşsa bile kimse ciddiye almayacaktı. O günden sonra Hacer teyze sustu. Ama Derya farklı davranmaya başladı. Artık bu ilişki sadece gizli bir kaçamak değil, bir tutku haline almıştı. Her buluşmada bakışları daha derindi. Bir gün, haftalar sonra, aniden. Kenan, sana bir şey söylemem lazım, dedi. Sesi titriyordu. Ellerini tuttum, ne oldu? Gözleri doldu, hamileyim. O an dünya başıma yıkıldı. Kalbim hızlandı, nefesim kesildi. Kimden, dedim. Derya gözlerini kaçırdı, fısıldar gibi. Bilmiyorum. Turgay'dan da olabilir, senden de. O an beynimden milyonlarca düşünce geçti. İkimiz de sustuk. Derya bu durumu kimseye söylemeyeceğine yemin etti. Bu sır mezara kadar gidecek, dedi. Ben de söz verdim. Ama içimden bir ses, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söylüyordu. Derya bir süre sonra, Kenan, bir müddet uzaklaşman iyi olur, dedi. Askerlik konusunu açtı. Ben de kabul ettim. Askere gitmeden önce son kez buluştuk. Sarıldık, sanki normal bir veda gibi, ama içimde koca bir sır ve korku vardı. Gittiğimde arada kısa mesajlar attık. Görüşmeler çok nadir oldu. Ama ikimizin arasında hala o gece ve o sır vardı. Derya, vedamızdan önce bana son kez fısıldadı. Ne olursa olsun, bu sır sadece bizde kalacak. Ve o an anladım, bazı sırlar insanı ömür boyu takip eder. Bazı geceler ise, unutmak istesen bile asla çıkmaz aklından.